Game kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugünkü bölümümüzde Logitech C170'in kurulumunu göstereceğim size. Hemen ilk olarak şöyle Google'a giriyoruz ve burada verilen linke tıklıyoruz. Ben bu linki bu videonun aşağısında açıklama bölümünde vereceğim. Bu linki yazdığımızda böyle bir sayfa çıkacak karşımıza. Buradan bilgisayarınızın hangisi olduğunu seçiyorsunuz. Benimki Windows 7 ve indir diyorsunuz. Bu iniyor. Evet, uzun sürecek galiba. Bu indiğinde tekrar görüşmek üzere. Arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şunlar indi ve klasör göster diyelim. Buradan şunu açalım. Çalıştır. Şunu indir. Ve bu yüklensin. Şöyle bakalım. Tamam, burayı kapat. Bu da galiba uzun inecek dedim ama inmedi. Tamam. Şöyle bekleyelim azıcık. Tamam. İndi. Evet diyelim. Evet, şimdi hoş geldiniz. Tam Türkçe ileri. Hoş geldiniz. Logitech'e bağlandı. İleri. Kurulum. Tümünü tümünü. Tamam, ileri. Yazılımı yükle. Tamam, bunu bekleyelim. Tamamdır. Buraya yüklendi. Şimdi bir daha çok bekleyelim. İçeri yüklensin. Arkadaşlar, şimdi ben de yeni yüklediğim için tam olarak ne kadar sürede yükleneceğini bilmiyorum. O yüzden bekleyelim. Ya da arkadaşlar bu video yüklendiğinde o zaman devam ederim ben, çünkü büyük ihtimal bu uzun sürecek. O zaman devamında görüşmek üzere. Arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. O şey yüklendi fakat uygulamayı açınca benim çektiğim video kayıt uygulaması kapanıyor ve o yüzden öyle bir şey yapmayacağım. Şimdi böyle bir şey çıkıyor. Logitech webcam kamerası çıkıyor.
Şimdi buraya tıklayınca büyük ihtimal görüntü gidecek. Ve o zaman şimdi bu videoyu bitirelim ve şu uygulamayı açalım. Arkadaşlar şimdi şu uygulamayı açalım. Evet, böyle bir sayfa çıkıyor. Yani görüntüleme veya daha fazlasını yapın diyor. Bunları daha sonra yaparız. Şimdi resim çekimi, video kaydı. Hızlı çekime tıklayalım. Evet, şimdi fotoğraf çekiliyormuş buradan. Yakınlaştırma, uzaklaştırma. Bunu derecesini ayarlayamıyoruz galiba ya. Neyse, bir onu sonra bakarım. <clears throat> Orta, <clears throat> büyük, çok büyük, neyse. Şimdi video kısmına gelelim. Buradan galiba video kısmına basınca kaydetmeye başlıyor. İşte çözünürlüğümüz var. Mikrofon sesini kapatma. Bu böyle kalsın. Yine yakınlaştırınca yine aynı mesafede oluyor. Geniş ekran, standart ekran. Burada çekeceğimiz, yani çekeceğimiz fotoğraf, videolar, hareketli videolar var. Evet arkadaşlar, driver bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.